Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir çamaşır makinesi kartıyla birlikteyiz. Ee, kapı kilidi bölgesinden kısa devreymiş bu arkadaş. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz mu? Triyak patlamış ve yanında dirençleri yakmış. Küçük bir kontrol yapıp bunları değiştirip test yapacağım. Ben de bu değiştirme sürecinde sizlere bir video çekeyim istedim. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada bir direncimiz yanmış. Ona bir bakacağım mikroskopta. Evet, yanık arkadaşlar. O kısmı size gösteremiyorum. Video edit süreci çok sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Ben direkt şu triyak, şuradaki dirence flaksımı sürdüm. Cımbızımızı alıp ben bunların değişimini yapacağım. Yaptıktan sonra makine üstünde testini yapacağım. Çalışır ya da çalışmaz size bilgi yazarım videonun altında. Basit bir arıza. Basit bir arızayı da yani çözmek kolay oluyor. İşlemcide bir yanık yoksa ya da farklı bir bölgeyi patlatmadıysa çalışıyor zaten. Triyağı söktüm. Arkadaşlar şurada dirençlerimiz belli. üç yüz otuz bir ve iki yüz yirmi iki kodlu dirençlerimiz var. Buradaki direnç de yüzde doksan iki yüz yirmi iki değerinde. Yani iki yüz yirmi ohm yapıyor herhalde. Yanlış hesaplamadıysam, hesapladıysam da kusura bakmayın. Bir tane arızalı eski şöyle donörümüz var. Donör, donör kart arkadaşlar. Ben buradan aynı değerindeki direnç ve triyağı sökeceğim.
Evet arkadaşlar. Evet ustalarım. Şunlara bir küçük bir müdahale etmek istiyorum. Üstündeki vernik kalkıyor arkadaşlar. Tineri dökünce. En azından rahat rahat ölçeriz şu kısmı. Tamirci arkadaşlar bunlara e, sprey vernik de kullanabilir sonrasında, işlem bittikten sonra. Eğer su alma riski, ne bileyim abuk subuk bir şey varsa bu şekil kullanabilirsiniz. <clears throat> Şöyle ölçü aletini alalım arkadaşlar.
Ekranda mı? Ekranda. Triyakların sağlamlık kontrolünü yapıyorum arkadaşlar. Şurada bir direncimiz sıkıntılı. Ona bir bakacağım. Evet, kartımız şu an hazır. Test edip arkadaşlar durumuna bakacağım. Eğer fırsatım olursa videosunu da çekerim sizlere.
Kapı kilidinden bu cihaz uçmuş. Herhangi bir problem var mı? Bir mikroskop altında bakıyorum. Evet. Şu an tamam. Ben bunu test edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuz kaynak makinesi videosu olma ihtimali çok fazla. Bir adet klimanın tuş takım modülü var. Bu tarz videolarımız gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar.